Kardeşimin maddi durumu iyi değil, okuyan çocuğuna yani yeğenime zekat verebilir miyim?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve sallallahu teala aleyhi ve sellem ve ba'du. Zekat mali bir ibadet. Dolayısıyla diğer ibadetlerde aranan şartlar zekat ibadetinde de aranır. Yani belli başlı şartları vardır. Bu şartlardan bir tanesi de zekatın verileceği olan kimsenin zekata ehil olması ki biz buna fıkıh dilinde masarifu zekat diyoruz.
Hı hı. Evet.
Yani zekatın sarf edileceği yerler. Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle bunlara baktığımız zaman temelde bunların iştirak etmiş olduğu nokta fakir olması, nisap miktarı mala sahip olmaması. Diğer yandan hadis-i şeriflere de baktığımız zaman zekat verecek olan kimsenin alt ve üst soyu da olmaması gerekir. Şimdi bahsettiğiniz kimse yeğenim diye ifade ediyor.
Evet.
Yani abisinin ya da işte bacısının çocuğudur. Böyle bir durumda bu kimsenin alt ya da üst soyu değildir.
Hı hı.
Peki bu insan eğer Müslümansa, bir de fakirse, yani nisap miktarı bir mala, asli ihtiyaçlarının haricinde kenarında nisap miktarı bir malı yoksa elbette bu kimseye zekat verilir. Hattı zatında kişilerin kendi akrabalarını gözetmesi, yani içeride aile içinde bu gibi muhtaç olan kimseleri gözetmesi, dışarıdaki olan insanları gözetmesinden daha evladır.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla burada eğer gerçekten bir muhtaçlık söz konusu varsa elbette zekatından buna bir miktar verebilir. Hatta bunu verirken zekat ifadesini kullanmasına da gerek yok. Kalben bu niyette olması yeterli. Çünkü olur ya, belki rencide olur, belki farklı şeyler kalbine doğabilir.
Hı hı.
Ama bir amcamın ya da dayımın bana hediyesidir şeklinde düşünürse bu onun kalbinde daha mutmain olmasına sebebiyet verebilir.
Evet.
Ama siz kalben zekatınıza niyet ederek bu kimseye bunu vermenizde herhangi bir fıkhi anlamda bir mani yoktur.